Ağrı Dağı etekleri Konya Karapınar'dan sonra Türkiye'de çölleşmeye en müsait bölge. Buna rağmen sulamayla bölgede oluşturulan İrem Bağları doğal güzelliğiyle ilgi çekiyor.
Meyve bahçeleri, geniş otlaklar. Ağrı Dağı'nın eteğindeki yeşil cennet İrem Bağları. Ağrı Dağı etekleri, Konya Karapınar'dan sonra Türkiye'de çölleşmeye en müsait bölge. Yağışın az olduğu Iğdır'sa rüzgar erozyonunun şiddetli olduğu bir kent. Bu olumsuzluklara rağmen bölgede sulamayla oluşturulan İrem Bağları doğal güzelliğiyle ilgi çekiyor.
Türkiye'de orman olmayan tek il de Iğdır ili. Bu gördüğümüz bu güzellik, bu yeşil vadi denecek durum tabii ki bu tamamen sulamadan kaynaklanan bir durumu gösteriyor.
Çevresi kıraç topraklarla çevrili yeşil alan bölgeye hayat veriyor.
Ekoturizm açısından da son derece önemli. Bu gibi yerleri tanıtmak gerekir. Buralar böyle görülsün, insanların çok güzel kullanacağı yerler.
İrem Bağları kentte tarım yapılabilen alanlardan. Ayrıca onlarca farklı bitki türüne ev sahipliği yapıyor.